Herkese merhaba. Ben Ezgi Akköprü Saitoğlu. T.Life Ramazan tariflerine hoş geldiniz. Bugün içinizi ısıtacak ve besleyici olan ayran aşı tarifimi hazırlayacağım. Hadi başlayalım.
1 su bardağı buğdayı alabildiği kadar su ile kaynamaya bırakıyoruz. 1 kilo yoğurda 1 adet yumurta kırıp çırpıcı ile çırpıyoruz. Ayran kıvamına getirerek kaynamaya bırakıyoruz. Yoğurdu kesilmemesi için kaynayana kadar karıştırıyoruz. Pişirdiğimiz kabak ve buğdayı ekliyoruz. Kaynayıp yoğunlaştıktan sonra doğradığımız ıspanak ve Van yöresine ait olan yarpuz otunu ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip kendi halinde çökmelerini bekliyoruz. Yarım saat kaynadıktan sonra ayran aşımız hazır. Yöreye ait yarpuz otu içeriği sayesinde besleyici, pratik ve yumuşak içimli olan yapımı da kolay ayran aşını tercih edebilirsiniz.
Bugünkü ayran aşı tarifimin iftar sofranıza tat katması dileğiyle. Şimdiden afiyet olsun.